Milli Güç, Güçlü Türkiye. ULAQ SİDA. İnsansız Muharip Deniz Aracı. Verilen görevleri otonom olarak insana ihtiyaç duymadan yerine getiriyor. yüzde doksan beşe varan yerlilik oranına sahip olan ULAQ SİDA, yerli ve milli imkanlarla üretilen mühimmatla donatıldı. ULAQ SİDA'nın menzili, görev yapacağı savaş konseptine göre iki yüz on beş ila bin iki yüz deniz mili arasında değişiyor. Seri üretimine başlanan ULAQ SİDA'nın iki bin yirmi üç yılında Deniz Kuvvetleri Komutanlığı envanterine girmesi planlanıyor. ULAQ SİDA. Milli Güç, Güçlü Türkiye.